elli yıldır evinizin her köşesindeyiz. Yalnızca evinizin değil, dünyanın da dört bir yanında. Yenilenmeye ihtiyaç duyduğunuzda modaya yön veren tasarımlarımızla, yıllara meydan okuyan bir stil aradığınızda, zamansız koleksiyonlarımızla, daha iyi hissetmeniz için tüm gücümüzle yanınızdayız. Her zaman en iyiyi ortaya koyma tutkumuzla, çevreye ve geleceğe saygılı, ülkemize değer katma hedefimizle, dünyanızı ürünlerimizle güzelleştirmek için bayrağımızı en önde taşıyan çalışanlarımızla her zaman buradayız. Bugün tam elli yaşındayız. elli yıldır modanın adresi. Ege Seramik.